Selamlar güzel topla Quinn aldım abi. Şu şampiyon top lane efendisi ya. Her şey yeniyor ve çok hızlı. Yeni bu bot hiç nerf yemiyor biliyor musunuz? Şu bot nerf yemiyor abi. Simbiyotik ayakkabı mükemmelmiş. Hem ucuz hem de Riot bunu nerflemiyor. Çünkü çok alınmıyor diye. Ee, ya istatistiksel oyundu her şey arkadaşlar. Nasıl desem size. Onam öldü lan. Bu arada Yıldırım bufflandı ya. Quinn bayağı güçlü oldu. Her şey istatistiksel oyunda. Nasıl diyeyim mesela? Kimse almıyorsa diyor, hiçbir zaman nerflemez. Herkes alıyorsa ve iş arıyorsa nerfleyebilir onu. Oyun lütfen ölsün.
Sometimes I swear that bird is just showing off.
League of Legends, League of Legends, League of Legends abi. Adam yani yakamadık adamı. Neyse biraz gerçi iki olacağım. Flash yok. Belki keseriz. Gereksiz fazla vurdum ben yani. Kendim beklemedim bu hasarı bu arada. Allah cezamızı vermiyor. iki milyonda kaçtı. Niye adam bekliyor? Bir şey kaybetmeyecek herif ya. T P atmıyor mu? Atıyor. Bir daha vurmam lazım gelince ya. Vuramadım ona şimdi. Vuramayacağım. Ben de hit yedik bedava. Bir de ölüyormuşuz burada. Kesmem lazım adamı ya. Bok gibi oynuyoruz lan. Farm hepsi kaçtı, bu ne?
From the sky.
Kesemedim ya, moralim bozuldu abi. Adam bir can hayatta kaldı.
Gouge 'em, Valor!
Öl lan. Gel buraya öl. Öl artık. Oğlum kule ne yapıyorsun lan? Minyon var o kadar. Minyon da görmüyor kulenin gözü. Bizi görüyor. Aa! Vurmadı. Neyse kule öldük. Hit oğlum ya. Orada niye ölmedi o? <laughs> Öl oğlum lan. Herif ölmüyor oğlum. Deli olacağım ha.
We Demacians are no easy prey.
Öl artık lan. Allah Allah. Neymiş bu ya böyle? Neyse canı az duramaz yerinde. Durursa da frizler keserim geldiği gibi. Kuleye öldük. Bir hit daha çıkmadı. Döndüm vurdum da saldırıcı yetmedi galiba. Neyse W max'tan güçleneceğiz. Adam meyve harbi itti lan, hiçbir şey olmamış gibi.
Buy me some time.
Ne rahatlık ya öyle ha. Bir tutmam lazım acil. Koş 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 koş. Next'ini alacağım. Ben.
What do you see up there?
Adam vardı atmış. Base derken. Okey. Tamam base tuttum ya.
Vows.
Wave bende abi. Flash'ı teleport yok adamın. Adam inanılmaz şanslı. İkidir ölmüyor. Hayırlısı yani. Hani damlıyor damlıyor. Bal damlıyor adamdan. Meyve alalım artık. Artık farm alalım kaçmasın. Fena geldi. Farm kaçırmak istemiyorum artık. Lan ne oldu lan ya?
Together.
Bir şey oldu. Tek yedi milyonlar. Milyonlara tek yedi. Dördü bir anlık mı attı lan? Nasıl ayarlamadım onu? Garip. Hallediyoruz. Siz bir like yorum atın abi. Ondan o yorum beğeni gelmedi ya. Ondan o biraz atarsanız bakacağız. Buraya gelir mi ki acaba ya Jarvan?
A bird's eye view is the best
Adam can almış.
Gelmez mi buraya? Gelmiyor. Enteresan, Jarvan'la gank atmıyor lan. Tamam bunda değil ya. Ne diyorsun şey? Adam ne değil baksana.
I live behind
He, öldüm kanka. Nasıl baitledim ama çocuğu. Hadi görüşürüz. Ölmüyor. Adamda bir şey var. Canı bir kalınca bir hit daha atmam gerekiyor. Acayip bir şey var adamda yani. Özel bir yetenek falan var, anlamadım. Bu neymiş ya? Burada base atmam lazım. Sade almak lazım da şu botu bitireyim de ben bir. Hemen dönüşsün. Botu alıp gidelim ya. Şu an vuramayacağız. Ama botun dönüşmesini istiyorum. Çünkü bot ayaklı base yapıyor. Sürekli git gel yapabiliyorsunuz. Yani Ignite'ım var. Teleporta gerek yok zaten. Lane'de bizde şu an. Ama adama iter mi? İtecek gibi. Keseriz bir daha ya.
Stay alert.
A D lazım bize. Bot yerine kılıç alsam burada ölüyormuş adam arkadaşlar. Yani bir kılıç. Çok fark ediyor ya, enteresan. Bir it, şu, şu fark ediyor, düşünemiyorsunuz. Her itte fazla nok hasarı sekiz hasar sekiz hasar fark ettiriyor. Milyona vuramıyoruz lan. Bu ne? Ay, boğuluyordum.
Demacia needs heroes.
Büyük ölse yeter ya. Öldüm güzel. Altta bizi keser bu. E'mi harcamayacağım alt level'da. Gel buraya gel.
We've got this covered.
Gel onu keselim ya, gel.
Go for the eyes.
Aha, ısrar ısrar oynayacak mı şimdi burada?
Eyes in the sky.
Öyle ya hadi. Öyle dilenme. Fena dileniyor var ya. Deli dileniyor çocuk arkadaşlar. Buraya patlasa kaç vuruyor? altmış. Bir şey vurmuyormuş abi. Bir daha basmayacağım. Az vuruyormuş. İtemeyeceğiz lane'i. Hydra lazım. Neyse vuramız vuralım da. Lan iptal ettik.
Gouge 'em, Valor.
W açınca rahatız. Saldırdığımız çok fazla artıyor. W açıktayken ama emanet gibi oynuyoruz. Baksana bota. Aldığım gibi base attırıyor. <laughs> Süper lan. Mükemmel. Hızlı base. Bir tane vision var da alalım. Denk yersek sorun olabilir. Aa, mid'e gidebiliriz buradan dümdüz. Burada keserler galiba. Adam Yasuo kaya kaya öldü. <laughs> Yerken öldü adam. Burada yeniyor galiba. Bunu şimdi build'i biraz değişti ama aha geldim kartuşa bir anda.
I'll follow your lead, Valor.
Hadi görüşürüz kanka. Güzel. Bedava kill aldım, görüşürüz. Ev kötü ama gideceğim. Topta çünkü bir şeyde push'ta. Atarım ben. Bir de şuraya atsak tamam. Her tarafı görüyorsun. O voli beni bekliyor burada şimdi bir yerde. O voli her yere arttı voli ya. Ne oldu kanka?
Find me a path. Gouge 'em, Valor.
E. A P mi kasıyor mu ne kanka? Ne istiyorsun lan benden? Garip oynuyor. Pardon abi, enteresan oynuyor. Bu da vuramıyorsun tabii adam. A D az ya. Bir şey yemiyor. Biraz damage lazım bize.
Just like hunting fresher piece.
Bunu kılıçları aldık. Biraz vuruyoruz üç beş. Yine de geliyor yavaştan. Bunu daha kesmek istiyorum ben ya. Üf, ne vurdun öyle ya bana. altı oldu da kesemez ya. Can almış adam. Tanklık şey yapacak. Tank yapacak kendine galiba.
You get the next one, Val.
Aldık güzel. Botum bitti mi lan senin de böyle?
Uh, go for the eyes.
Vur çık yapacağız abi. Devam etmeyeceğim. Vuracağım vuracağım çıkacağım. Adama devam etmeyeceğim hiçbir zaman. Kartuş yazıyor burada. Bu arada ben bir keseyim ya. Burada çok mutlu gördüm seni ya. Parma falan vuruyorsun. Sevindin mi şu an? Ha? Nasıl kaçıyor? Garip oynuyor çocuk. İleri geri bir şeyler yapıyor kendi kendine. Güzel. İyi.
Demacians are no easy.
Görelim. İyi yapalım şuradan. Dönüp vuralım adama. Bak adam var ya çok enteresan.
Gouge 'em, Valor.
Tamam şimdi ulti de bassa bir şey yaramaz. Basmadı bir şey yaramaz.
What do you see up there? Valor to me.
Ama olmadı ya. Minyonlar yürüseydi iyiydi minyonlar ya. Allah belanı vermesin minyon gibi. Ya minyonlar var ya. Bir iki saniye erken yürüseler. Neyse bezleyeceğim. Rezalet ya. Kötü oldu. Arayacaktım burada. Aa, kartuş gelmiş. Öldük. Kaçtım galiba. Aa. Şimdi yavaşlıyor ya. O adam burada beni bekliyormuş. Ne sorun değil. Sorun değil, üzdü. Kessek iyiydi çocuğu. Tamam, Hydra'yı aldım. Bu sefer rahat keseceğiz. Voli yani şanstan adam geberiyor ya. Şu an loto oynasa milyoner olacak. O kadar şanslı. Adamdan bal damlıyor. Harbi on kere kesen adamı iki kere anca kesebilmişiz.
Buy me some time.
Ne bal damlıyor ya. Minyon iki adım atsa kuleden hit yemesem yetişip keseceğim adamı. E basıp öldüreceğim. Yok ama. Geldim ona. Geldim geldim. Kartuş kanka çok gaza geliyorsun sen, ben sana söyleyeyim. Hadi işine bak sen bir ya. Ben aldım kanka, sen öleceksin çünkü. Voli gel aslan parçası. Nasıl vuruyor kuleye? Voli var ya şu an nasıl mutlu. Ben minyon almak daha mantıklı şu anda ya.
Go for the eyes. Still heart, steady hand.
Neyse kalsın ya. Böyle gidelim abi. Voli'yi salmış gibi yapacağım. Bir şeyler var mı bakayım etrafa. Voli bir ne yaptı anlaşılmıyor yani, adam farm alıyor, yürüyor mu, vuruyor mu? Ne yaptı belli değil. Baksana saldı adam farmı, öyle vurmuyor.
Vows stealing all.
Base'e mi gitti acaba çocuk? Ha? Neredesin oğlum Voli?
Need eyes on
<laughs> Adam base'e gitmiş. Ah! Karnım ağrı giriyor. Nasıl oynuyor oğlum sen ya? Aşırı mantıksız oynuyor. Neyse. Gitsin bakalım.
Fly swiftly, kill swiftly.
Geldi mi? Gelmiş. Adam A P Rudolf alıyor iki tam. Bayağı tank ya.
We're in this together.
Farm olmasın da başka bir şey yapsın. Ne yaparsa yapsın abi. Kartuş nerede? Gelmeyeceğim mi vardı atmaya falan Voli? E şöyle gel ya.
What do you see up there?
Hayır ne güzel ya. Hayır'dan canlıyım ya. Ee, ee, ısırsana can gelecek mi bakayım. <laughs> Ay, vurmayı unuttum. Ay, tuşlara bastım. Q'ya bastım da basamadım galiba. Beceremedim. Başaramadım. Heyecan yaptım adam kesin. <laughs> Q, Q Haydar yapamadık bir anda. Elimiz şeyine dolaştı abi. Birine dolaştı elimiz. Neyse şu kuleden playtime gideyim ya. <laughs> Güneş gel mi ya? Ha? Yürümek lazım. Çünkü bot çalışıyor ya. Base hızlı atıyoruz. Mükemmel bir şey ya bu item. Muazzam bir item arkadaşlar. Allah. Ulti yedim lan base attığım gibi. Kartuş sakin ol. Koşamıyorum. Ulti yiyince de çarar bir emekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koşamıyor. Bota gideyim ben ya. Bunlar kaşınıyor. Darbesi geçen görmüş müydüm ya? Oğlum Lux var nasıl kaşınıyor ya? Ay iyi. Abi oğlum. Gel buraya gel. Gel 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 gel.
Valor to me.
Gel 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 gel. Double mı attın sen? Gel Hasan Bey. Gel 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 gel. Kaç. Gel. Ama ben kesim ben kesim ben kesim. Ah ulan ya. Neyse gidelim. Hayır dedim buradan da. Böyle bayağı wave bitmiş, yetişmem lazım. Eh, bot dönüşmüş. Uçuyoruz şu an. On gold aldık böyle. Kartuş var. Kartuşu kesmeyelim. Farm alalım. İnanılmaz farm var. Koşmam lazım. Deli wave var. Voli şu an kuduruyor zaten. Eli titriyor şu an heyecandan var. Oh diyor, kuleye vuruyorum ben diyor. Ne güzel diyor. Gel oğlum buraya Voli'ye.
Eyes in the sky.
Geliyorum ki kanka. Bırakmam ben seni. Tuz köpek gibi yapışacağım sana ya.
Stay alert.
Valor to me!
Hadi görüşürüz. Öyle bana işaret yaparsan rezil ederim seni. Bir daha simge çıkarma. Rezil rüsva olursun. Aha. Hadi bay bay ya. Kör olduğu için göremiyor arkadaşlar. <laughs> Kör etti mi göremedi.
Demacia knows.
Bizim artık kesmiş mi herif? Lan oğlum çarın kolu kalkmıyor. Zayıf noktayı vurmazsanız abi kolu kalkmıyor çarın ya. Hmm. Taşları alacağım.
We've got this covered.
Tek atmak istiyorum ya. Assassinate tarzı. Yıldırım bayağı iyi ya. Buff'lı ya. Sürekli patlatıyorum abi. Her sene patlatabiliyorum. Geliyorum Lux'cım. Tek yiyebilirsin bebeğim. Dikkat et.
Need eyes on him!
Rampage. Sana da geleceğim. Merak etme Yasuo. Sana da geleceğim. Aman aman. Şu wall var. Yasuo'nun wall'u kadar bozuk bir şey yok oyunda ya.
Valor to me!
Topa çıkalım. Voli kuleyi alacak. Volibear zaten şu an hiçbir şey istemiyor. O kuleyi almak istiyor. Adam kill alayım, farm alayım hiçbir şey umurunda değil. O kuleyi alsın yeter ona ya. Şu an mutlu yani. Onu kesmem lazım şu an. Baksana şuna adam. Kule istiyor, başka bir şey istemiyor ya.
I'll follow you.
Evine git hadi ya.
What do you see up there?
Aynen kanka ya. Bence de. Şu an kaçtın ya. Bence oldu ya voley. Başardın kanka. Aldım kuleye, geldi mi? Kuleyi ilk ben alacağım oğlum.
Demacia on us.
Adam ruh hastası gibi oynuyor. Hayır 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 ya. Hayır ama dostum. Ayıp. Ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Özürlü müsün oğlum sen lan? Adamı kesmişim zaten. Kule almaya göre. Abicim. Gider misin? Ya alacağım. Allah Allah. Sabır yarabbim. Al gari diyor, başına bekliyor. Özürlü müsün oğlum sen? Al, almıyor, almıyor. Al, kalsın abi hadi. Hadi görüşürüz. Hayır almayacağım ya. Geber ya. Özürlü özürlü hareketler yapıyor. Salak mıdır nedir ya? Geber kanka, umurunda değilsin ya bu arada. Özürlü müdür nedir? Deli etti abi hareketlere bak. Manyak herif. Alın lan kuleyi. Sen al lan. Bu, bu almasın abi, gıcık oldum. Alacağım kuleyi, geliyor. Goldu bölmeye geliyor herif. Ruh hastası ya. Sanki yardım etti. Gank atsak tamam eyvallah da yani o da yok. Ee, ne oldu şimdi? Senin wall bitecek.
Sometimes I swear that bird is just showing off.
Abi ya o. Neymiş? Ee, e, gel buraya. Neyse adam at gibi. Adam milyon falan koşuyor. Yetişemiyoruz adama.
Stay on the target.
Eyes in the sky.
Ya abi yeter ya. Neymişsin ya Yasuo sen? Ha? E şimdi ne olacak kanka? Gel gel ya gel. Hadi geber ya. Ay deli oldum bak herife. Yine kayıyor sağa sola, deli oldum. Gel buraya gel. Bilmiyorsun. Sonra bitti mi kankam ha? Soğudum bir yerin. Ha rahatladım ya. Neymiş bu böyle oğlum? Koşmaya girmiş adam sadece. Kuleyi alacağım zaten, adam salsa alacağız yani. Goldu bölmeye çalışıyor. Manyak mıdır nedir? Gank de atmıyor. Ya da attığın gank adamı kestik ya da kuleyi korudun diyelim. Eyvallah. Onu da yapmadın. Hak etmedin ki dostum. Hak ettiğin şey yok yani orada. Ne alacağım? Ebedi alayım ya dümdüz. Ebedi ebedi. Güzel. Çok güçlüyüz şu an var. Her yeri kesebilirim. Hmm. O neredeymiş ya bu şey? Bir şey değil mi? Şu an e, kartuş free kill derken ne biçim vurdu herif? Ay Jarvan öldü. Aa! Jarvan ölüşe bak. Köpek ölüş. Merhaba.
Buy me some time.
Allah şey basma şey bas. Ya vursam ölüyor herif ya. Ama iyi vurdu ha. Kartuş reisi durursa ölüyormuşuz. Bir şey yok. Kill al, farm al, base at. Bu böyle oynanıyor. Haberiniz olsun yani. Kill al, farm at, base at, kuş ol, koş. Çünkü base'den hızlı koşu olduğu için hemen varıyorsunuz. Bak teleport atsanız aynı sürede varıyor. dokuz koşma için de şu Yasuo'ya bulaşmasak mı ya? Adam aldı itemlere bak, koşmaya girmiş. Phantom yüzde on iki mamut veriyor. Koşuyor adam.
Legendary.
Ne olacak şimdi Lux kardeş? Hadi bakalım.
What do you see up there?
Abi nasıl ya Lux? Nasıl ya? Geber lan. Geber lan. Ay kesemedim. Sıfır vurdum herife. Niye? Çok az vurduk çocuğa. E, düz Q düz yapmamız lazımdı. Neyse. Şunu almamız lazım. Bizim şu item almamız lazımdı galiba. Kraken ya da statik bir şey. Çünkü kolu kalkmıyor çarından. Olsun ama yani. Bu biraz kötü gibi gözükebilir ama bunu alıp full şey gidersen burst, bunu saldırısıyla bir şey yapabiliriz yani. Kolu kalkmıyor çarın. Biraz daha hızlı vursam ölüyordu adam. sıfır nokta doksan dokuz çok az ya. Hmm, seksen A D veriyor. Şu an yirmi beş veriyor. Hmm. Şunu alsak, şunu alsak bitiyor maç ya. Ondan sonra ne almamız lazım? Yunta olabilir ama saldırı veren bir şey almak istiyorum. Şunu mu alsak Kraken? elli beş kırk beş, elli kırk. Oo, statik daha iyi.
Bird's eye view is the best of it.
Kraken patlatma. Statik daha iyi de bu Volibear harbi adam sadece kule almayı oynuyor. Baus sanki ölüp ölüp kule almayı oynuyor. Farmı da aldım. Adama durdum. Nasıl ama süper mi?
Farm da alalım abi. Bir yandan farm da alalım. Bu da güzel. Lux'ı bir keselim ya. O ne diyordu ya? Tek mi atacaktı bana? Lux tek mi atacaktın? Bakayım atabiliyor mu kanka ya? Bir izleyelim, atabiliyor mu? Atamıyor mu? Hani? Hani tek atıyordun ya. Ne oldu? Sarp'ın adam kesemiyor. Bir alalım abi. Ebedi bitiyor arkadaşlar. Bittiği zaman başlayacak bizim oyunumuz ya. Chat yapmayın çizerim. bin dokuz yüz yirmi beş. Ne alsak yetiyor ya. Bunu alalım abi.
Stick to the plan, Val.
Zıng zıng zıng. Bak, pasif açılınca vuruyor çar. Ağlama ya. Gidelim abi. Geçen Lux'la kırk beş kilo aldım. Bir ara gel de coaching yapayım sana ezik.
Stay.
Kudur kudur chat yapıyor. Geliyorum oraya. Geliyorum, orada bir şey gördüm. Şurada biri var.
Need eyes on.
Adam tek yedi. Bay bay. Görüşürüz. Tek attım. Hadi görüşürüz kanka. Ebedi alınca gördünüz mü değişimi? Bir anda farklı bir çar oldu. Gördünüz mü? Ne oldu ya? Gel bakın buraya. Ne yapıyor? Uçuyorum ben ya. Uçmaya geldim. Hadi görüşürüz kanka. Bay bay. <laughs> Ne biçim vuruyor oğlum bu çar? Güzel çar ya. Oo, Zyra biliyor oyunu. Çiçek bıçak açıyor. Aferin lan sana. Tamam, voley gidelim topa. Voley bir oyun yok ya. Voley bir ittikçe voley bire gideceğiz arkadaşlar. Biraz daha crit alalım. Geliyorum Voli'cim. Geliyorum bebeğim. Ayaklı bez oğlum çarşı. Ayaklı bez diyorum şey. Teleport, sürekli teleportum var. Oğlum ne biçim vuruyorum lan? Wave tek yedi. <laughs> Çar çok zevkli ya. Bayağı O P arkadaşlar. Yani bir anda mesela adam şu an orada, bir anda oraya geliyorum şimdi mesela. Bir anda ben de oradayım. Ölmüş zaten. Şimdi middeyim mesela. O Lux nerede? Lux kesilmiyor şu aradan gidip. Bir oradayım, bir buradayım. Her yerdeyim kankalar ya.
Demacia is counting on
Ne oldu ya öyle? Tek attım sanki yalandan ha. Ne oldu ya? Tek yedin gibi sanki kanka. Aa, ultisi var. Allah, yedi konu ultisi varsa öldük. Yokmuş Allah. Allah hayır. Allah cezamızı verme. Uh! Vuramadı Allah'tan. Uh! Malım ben. Dönmesem ölmüyorduk galiba. Adamın önünde base atıyoruz arkadaş. Ölelim diye yani yalvardık herife bizi kessin. Öyle diyeyim ben size. Bu item ne kadar kötü lan. Ağır nerfli item oğlum, çok kötü. İtem bitirim, bitirirken aldığınız işler o kadar çöp ki. Yani bütün para boşa gidiyor gibi düşün. Hiçbir işe yaramıyor. yirmi yirmi kırk bok gibi ya. <laughs> bin dört yüz gold aldığımız şeye bak. Berbat. Ama bitirince çok güçlü. Yine nerfli hali yani. Nerfli olmasaydı iyiydi.
Lux nerede? Lux tekleyeceğim sürekli. Hmm, beş yüz gold lazım. Hmm, ölmesek olurdu ya. Ama sen de Samira var ya, harbi böyle bir yerden geldik. Şansla crit yemedik Samira'dan. Suyu alacaksın Fountain'ı kafasını atlayıp Q vuracağım böyle bayılacak abi. Biz kartuş keseceğiz. Bu şampiyon olayı ne biliyor musunuz? Mobil olmayan her şey kesiyor. Lux, kartuş.
There's always
Ama bizim bu counterlıyor. Samira'yla Yasuo counterlıyor. Skill'lerimizi blokluyor ya Q'muzu. Olaya bak şimdi öldük doğduk geldik uçuyoruz abi. Hızlı base olduğu için e, hızlı koşma da var base'den sonra. Yani yetişiyorsunuz, hiç kaybolmuyor yani. Bak hop parmağı aldık. Abi yapma ya. Atma ulti artık.
showing up.
Can veren bir şey mi alsaydık? Burada mısın lan çocuk? Neredesin? Burada değil galiba. Şurada yemiş falan yok mu ya? Canlı doldursaydık iyiydi. Oğlum bu ne lan? Nasıl bir hasar vurduk? Acayip bir hasar vuruyorum. Farm alamıyorsun. iki yüz gold lazım. Orman dönmüş ama bunu dönmemiş. Oğlum her şeye tek atıyorum. Kuşa tek attım. Ya su kaşınıyorsun kanka. Seni bir kaşıyalım ya. Var mı lan volun? Aa volu yok bu sefer çocuğun. Allah'ım volu. Aa karışık keseceğim. Dur dur. Ama doğuyor adamlar. Neyse keserim.
Go for the eye.
He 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 o şekilde yani. Kaç ölüyoruz. Aa! Ucundan öldük. Anla ki ucundan öldük. Ne oldu? Tek attılar. Bize bir kara susamış lazım sanki ya. Ne diyorsunuz? Ya da mahvolmuş mu lazım? Ben mahvolmuş alacağım ya. Mahvolmuş lazım. Hem saldırı hızı hem de can çalma. Çünkü çok yavaş kaldık ya. Adama vuruyorum vuruyorum. Çok aşırı yavaş kaldık. Crit yeter bence. Botu değişmeyiz. Son item aslında bir şey değil mi? Son item harbi şey alalım ya. Bir dakika, o item öyle çıkılmıyor mu? İtem iyi olabilir aslında. Nerede A D C eşyası? Şu item alalım. Immortal Shieldbow'u. Can çalma veriyor mu? altı yüz kırk kalkan veriyor. Son anda kurtarır. Artık crit verirse yüzde yüz critimiz olur. Tek atarız. Saldırımız az olacak ama bakalım. Değişiriz en son duruma göre. Çalım babuş. Ölmesek iyi ya. Ölüm iyi olmuyor. Ne oldu ya? Kardeş zırlıyor. Kardeş tilt olmuş. Fena kavga ediyor herkes ya. Kardeşim az sakin ya. Oyun bu. Merhaba. Adam tek yedi lan. Yuh. Yıldırım patlayınca harbi yıldırım kaç olmuş? iki buçuk K anladım hocam. İkisi zaten dört K olmuş. Kaç kilo almış? Ürünler var ya üç dört kilo almış. Böyle yürümem ben de. Kim şöyle bir? Lan lan.
Gel buraya gel. Abi nasıl oluyor o iş ya? Bir şey öldüm. Aa, Lux'ın reisi değmiş. Ucundan değmiş Lux'ın reisi. Nasıl oluyorsa artık. Ama Lux'ın reisi değmiş ve vurduğu hasara bakar mısınız? Bir K vurmuş itemlerle. Ne almış bu item? Buradan ikisi biri üç yüz, biri yüz elli vurmuş. Normal değil ya. Sharp olsaydı ölmezdik. İtem almam lazım. Fena burst yiyoruz adamlardan. Bizim içeride çok kırılgan ya. Bunu aldım. Tahsillerde değişeceğim. Kraken alacağım yerine. Çünkü tahsillerde gold'u kask yeter bence. Kraken dönek. Kraken iş yapabilir. Şu Lux'ı kıştırıp bir yerde kessek iyi olur. Lux yoruyor bizi. yirmi beş. Ejder alıyoruz mu? Okey. Baron da almışız oğlum biz. Kim aldı Baron'u? Bana gelmedi ya Baron. Bana varmadı ya. Öldük diye galiba. Bottan mı gitsek? Bir yerden speed vursak iyi olacak.
We Demacians are
Aa, şurada adam var. Koş abi. Uçuyoruz zaten ya. Kaç koşuyoruz? dokuz yüz. En normalde kaç koşuyoruz? yedi yüz. Oha lan. Tam gördün mü beni base atıyor.
Need eyes on him.
Yat oğlum. Ben sen gıcık oldum. Öleceksin sen. Abi yapma ya. Yapma şunu, yapma ya. Neyse tamam. Çözdük abi. Kartuşu çözdük. Exhaust kartuş. Kartuş üç tam olmuş. Tek attı bize. Adam üç aman lan fena vuruyor ya. Bitmez inşallah. Tamam. Şu an olduk arkadaşlar. dört yüz elli A D'miz var. Potu aldık. dört yüz yetmiş A D, yüzde yüz kritimiz var. Ve çok hızlıyız. Şu an olduk. Bu biraz az detaylı oldu ama okey. Lan Jarvan R'ye basamadı. Bir daha E Q at oğlum. Kaçamaz o ya. E'ye mi öldü? Nasıl öldü E'ye lan? Bir şey oldu orada da E ölmesi normal değil. Lan dur lan dur lan. Voli maç bitiyor Voli. Voli maç bitiyor. Dönsene oğlum base'e. Oğlum hasta ruhlu herif hala <laughs> speed atıyor. Oyun bitti, herif hala speed atıyor. Hasta ruhlu herif ya. Dönse tutardı iki kuleyi de. Oha oğlum bir şey diyeceğim. Lux support mu oynasak bu ne? İki item tek atıyor adam. Bitti oyun ya G G V P. Bu neymiş oğlum? Adam iki itemle her şey tek atıyor lan. Carry aldı ya şeyde turnuvada. Sanki yani Lux Kate yaptılar adamlar paramparça etmişti carry'e. Harbi eder yani. Bu normal değil bu hasar. Fena vuruyor. Biz de elli k vurmuşuz ama Kartuş helal olsun, çocuk tek başına dilendi yani takım için. Güzel de vurdu. Teşekkür.